Ramazan hepimiz için önemli. Ramazan'ı Ramazan gibi yaşamak lazım. Bunun da yolu Ramazan'ın geleneklerine, göreneklerine ve adetlerine uygulamakla olur. Yardımlaşmakla olur, paylaşmakla olur.
Araştırmacı yazar İbrahim Alisinanoğlu eski Ramazan kültürünü anlattı.
Eskiyle bugünü mukayese etmek çok zor. Eskiden bir takım e, hayatımızın içerisinde bizim de iştirak ettiğimiz, katıldığımız bir takım Ramazan gelenekleri ve adetleri vardı. Adetler e, bizi biz yapan değerlerdi. Yani Ramazan'da şimdi dün hatırlıyorum işte bir Hacivat Karagöz vardı. Kahvehanelerde insanlar oturur, muhabbet ederlerdi sahura kadar. Türküler söylerlerdi, hikayeler okurlardı. Konu komşu, komşuluk ilişkileri daha sıcaktı. Çarşı pazardaki hareketlilik daha fazlaydı. İnsanlar Ramazan'a girmeden önce çarşı pazarda bir hareketlilik görürdü. Ramazan girdikten sonra da şehrin de bir sükunet başlardı. Çarşı pazardaki o sükunet evlerimize yansırdı. Yani hayatımızın her alanında Ramazan'ın geldiğini hissederdik. Ramazan aslında dini vecibelerimizi yerine getirmenin yanında sosyal ve kültürel hayatımızda da bir e, dönüm noktasıdır. Yani on bir ay çalışırsınız, on bir ay, bir ay tatile çıkarsınız ya. Bedenimizin ve ruhumuzun dinlenme safhası olan Ramazan ayı ayrıca sosyal ve kültürel hayatımızda da bir yenileme, birbirimizle barışma, birbirimizle muhabbeti koyulaştırma dönemimiz. Yani o eski Ramazanlardaki gördüğümüz yardımlaşmayı, birbirimizle olan yakınlaşmayı bu Ramazanlarda tabii şehrin içinde bulunduğu metropol kentte yaşıyoruz artık. Eskisi gibi insanlar birbirlerine bir mahalleden çıkıp diğerine gittiğinizde birbirini tanıyan insanları göremiyoruz. Farklı simalarla da karşılaşıyoruz. O açıdan kent kültürünün bize getirmiş olduğu, dayattığı hayat tarzı içerisinde eski Ramazanları görmek mümkün değil.
İbrahim Alisinanoğlu bir takım değerlerin unutulmadığını dile getirdi.
Bu Ramazan içerisindeki, dün Ramazan içerisinde de işte meyan şerbetimizi, kahkemizi, hurmayı bunları görüyoruz. Yani pide dün de vardı, bugün de var. Meyan şerbeti dün de vardı, bugün de var. Kahke dün de vardı, bugün de var. Yani dünün bir takım değerlerini unutmadık ama bunun yanında işte unuttuğumuz değerler var. Hacivat Karagöz'ü unuttuk. İşte kıraathanelerdeki o muhabbet anlarını unuttuk. İşte hanımların Ramazan gecelerindeki Ramazan hamamlarını unuttuk. Ramazan davulcularını unuttuk. Şimdiki Ramazan davulcularıyla dünkünü mukayese etmek mümkün değil. İşte Ramazan topu atılırdı. Ramazan topunu duyamıyoruz artık. Yani dün gördüğümüz Ramazan'daki bir takım uygulamaları bugün göremiyoruz. Sosyal hayatımızın içerisinde de işte o mahalle kültüründen sıyrılıp metropolün apartman hayatı içerisinde geçtiğimiz için de o komşuluk ilişkilerini de göremiyoruz. O açıdan dünle bugünü mukayese etmek mümkün değil. Mukayese etmiyoruz ama bir takım değerleri de yaşatmak için gayret içerisindeyiz. Onun da e, yaşatmak zorundayız. Aksi takdirde e, Ramazan'ın anlamını yitirecek, Ramazan'ı yaşadığımızı hissetmeyeceğiz.